Al güneşlik. Al.
Ama bunu neden yaptım?
Hayır al.
Ama el yaptım buradan.
Merhaba arkadaşlar, oyunumuza girdik şu anda.
Hayır, ben oynadım bunu.
Yine mi evimi yapmam lazım ya?
Aa, dur.
Gel.
Bu benim evim değil. Adam benim evimin çakmasını yapıyor. Evim en başa gitmemiş.
Öyle mi?
Hı?
Bu evim var ya hala.
Tamam ne güzel işte.
Evet. Camlarımızı koyalım.
Anlat oyununu anlat oğlum.
Arkadaşlar şu an cam koyacağız evimize. Siz telefonunuzla, tabletinizle, laptopunuzla yükleyebilirsiniz bu oyunu. Ama gerçekten diyorum, yalan söylemiyorum. Tamam, şimdi diğer taraf. Kıralım hemen bunu. Arkadaşlar az önce konuşmadığım için özür dilerim. Kıralım şunu. Tamam, hadi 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 hadi. Ama gerçekten güzel olmuş evim arkadaşlar. Bunu da kıralım be. Aa, arkadaşlar yanlışlıkla yaptım ya. Bunu elmas yapmamız lazım. Nerede o blok? Burada.
Ne olmuş Alpa?
Aynı sende.
Okudun mu yazıyı?
Tamam.
Yok.
Evet,
Yanlışlıkla kırmıştım. Ama bu evi beğenirseniz like isterim sizden.
Şu anda camları koyuyorum. Uzaktan da koyabiliyoruz. Bir de uzaktan kırabiliyoruz. Bir de yakından kırabiliyoruz. Bir de uzaktan da koyabiliyoruz. Yakından da koyabiliyoruz. Böyle bir özel güç var. Yeni geldi. Bu arada.
Ben sadece kadınla
Hemen yapalım.
Orada değil miydi? Soru başkanı olarak bir oldu. Gerçekten bunu sorun
Arkadaşlar bu arada
Oppenheimer Amerika'yı hala
ben gerçek hayatta varım.
Senatör sorgulandığınızı hissetmemenizi söyledi.
Şu an yapıyorum videomu.
Bakın
Tamam, evimin içini doldurma vakti. Şu anda evimin içine ışık koymayı unuttum.
ifadenizi doğrulamak zorunda.
Koyalım hemen.
Hiçbir senatör inanamıyor.
Hadi. Camı koyulmuyor galiba. O yüzden burayı kırmam lazım. Ya.
Amerika'dan neden ayrıldınız? Ben yeni fiziki araştırma. Burada araştırmalarını yaptım. En önemli kampsal fizik bölümü Berkeley Üniversitesi'nde inşa edildi.
Şimdi koyuluyor mu meşale?
Ama önce Patrick Ferguson'ın eğitim görmek üzere Cambridge'e.
Koyuluyor.
Orada daha mı mutluydunuz? Daha mutlu. Evet.
Tatlı da.
Hayır. Hayır, ben evimi araştırıyorum ve duygusal açıdan olgun değilim. Hatta hayaller gizli bir
Ha, buraya koyabilirim ama koymayacağım ben buraya. Ha, bence kötü gözüktü ya. Neyse, koymaktan değer.
Aman be, Oppenheimer. Hiç uyumadın mı sen?
Ne biçim düşmüş ya.
Başla. Seninle gitmeliyim efendim.
Sonra görüntüye bak. Cevap yapalım.
Bence kıralım hepsini.
Neden?
Cam koyalım onun yerine.
Pekala.
Çünkü aklıma bir şey geldi. De.
Hayır, sen git Oppenheimer. Sana bir
O cama koyuluyor mu acaba? Merak ettim ama tavana da koyuluyor. Ha? Bundan koymayacağım ama tabii. Arkadaşlar. Şu anda yapıyor evi. Ama çok uğraşıyorum şu an.
Bir like atıp zil tuşuna tıklayıp abone olsanız sevinirim. Bunlar çok önemli benim için. Lütfen yapın. Şu an gerçekten yapıyoruz bu arada. Bu arada az önceki söylediğim gerçekti.
Yeni bir Einstein kapıyı açtı.
Beni gerçekten arayabilirsiniz.
Biz de o aralıktan bakıp dünyamızın içinde bir dünya keşfediyoruz.
Aa, geçemiyorum.
Herkesin anlamayacağı enerji ve paradokstan oluşan bir dünya.
Kırayım yeri. Ve buraya bir şey koysam. Buraya ne koysam acaba? Koysam ne koysam ne koysam. Kasayı unuttum. Kasa daha çok güvenli olması için. Abi dur. Burayı kırarım. Kırıp geçelim. Geçemiyoruz ya o yüzden de. Zaten bence böyle olsun onun yeri. Nasıl arkadaşlar? Bence güzel. Ben sevdim. Bilmiyorum, gidemiyorum ha.
Neyse, karşında Geyiğin anlamı ne?
Bir de uçuyormuşum ben.
Görünüşe göre yok. Seminerime geldiğin tek güzel soruyu sen sordun.
Tamam, yaptık bunu.
Bilgisini inkar edemeyiz.
Bunu da yapalım.
Azmış olduğunu
Peki Einstein? Ayrıca evet, sen de aynı soruyu sordun.
Tamam.
Niye tekrar sordun?
Şimdi marketi nereye yapsak?
Dünkünü beğendin mi bari?
Market değil, banka.
Altından çıkacak yılana karşı hazır olmadan da taşı kaldırabilir.
Bankayı bence buraya yapalım bak. Göstereceğim.
Anlaşılan artık hazırsın.
O kilitli kapı.
Burası oyuna gitmiyor mu peki? Cambridge'deki bardaktan içtiğini bırak, düşünmene izin verildiği bir yere git.
Bunu bundan koysak çok iyi olmaz mı? Ha, hemen oluyor ya.
Peki.
Neyse.
Göttingen. Bonn.
Hapishane gibi burada en azından güzel olur.
Bonn. Almanya'ya gidip Max Born çalış. Teorilerin işleyişini öğren. Haber geliyor.
Evimizin içine hem de hırsız
Var.
girmez.
Matematiğin nasıl? Olmak istediğim oyuncu olmaya yetecek kadar iyi. Cebir dediğin tıpkı notalar gibidir.
Merdiven koyalım evin çatısına çıkmak için.
Önemli olan onları okuyabilmek değil, duyabilmektir.
Buraya koyalım.
Notaları duyabiliyor musun Robert?
Allah. Dur dur. Tamam, böyle çıkabiliyoruz. Ve şimdi ne yapsak ne yapsak? Halı var bir tane, onu koyamam. Zırh yok. O yüzden koyamam. Aa, gizli yer olsun mu? Ne dersiniz? Bence güzel olur. Evin içinden de buraya yapalım gizli yeri.
Tam da gizli yer banka olur banka. Tamam, kırılmadı. Bütün değerli eşyamı oraya koyacağım.
Wyoming'li senatör. Amiral Strauss, Doktor J. Robert Oppenheimer'la olan alakanızı merak ediyorum. 1947'de
Koyalım bir tanesini.
Evet. Atom Enerjisi Kurumu'nun başkanı mıydınız?
Tamam, aldık. Biraz koyduk.
Evet ama Robert konusundaki ileri araştırmalar enstitüsünün yönetim kurulu üyesiyken tanıştım. Çünkü savaştan sonra dünyada büyük fizikçi olarak tanınıyordu ve ben de onu enstitünün başına getirmek konusunda kararlıydım.
Bir şey yok ya. Şeyde oynayan, o Demir Adam'da oynayan o işte bak yaşlandı işte.
Doktor Oppenheimer.
Bak.
Memnun oldum. Baş Strauss.
Bak.
Strauss. Oppenheimer, Oppenheimer. Her türlü Yahudi olduğunu biliyor. Manhattan'daki Emmanuel Mabedi'nin başkanı. Strauss sadece bir imparator. Her neyse, enstitüye hoş geldiniz. Bence burada mutlu olacaksınız. Bu yolları da seveceksiniz.
Baba, gizli hazinemi yapıyorum he ben evime.
Sizin var.
Altına.
Evet.
Arkadaşlar, konuşmadığım için özür dilerim. Şu an hazinemi yapıyorum.
Olmamışlar Affedersiniz, burada da çaylak saat 4'te alınırken
Market de yapacağım birazdan ama market zor iş, o yüzden market yapmayacağım.
Tamam senatör.
Adamlar zaten kafasına göre bir şeyler yapıyor.
Bu öğleden sonrasını orada geçirdim. Aslında onu neden projesine dahil etmediğinizi soramadım.
Yaparım hadi. Bunu şu an arkadaşlar.
Zamanımızın en önemli insanı.
Ama çok yoruldum şu an. Neyse, bugün videomuzdan sonuna gelelim.
Einstein yaklaşık kaç yıl önce?